Antalya'dayız. Dermatoloji kongremizde Gözde hocamızla beraberiz. Gözde hocamıza Morpheus'la ilgili bir soru soracağız. Morpheus cihazınızdan memnun musunuz? Ve bize kısaca Morpheus cihazınızı anlatır mısınız?
Tabii ki. Herkese merhabalar öncelikle. Morpheus cihazını çok severek kullanıyorum. Çünkü hastalarım için gerçekten çok doğal bir gençleşme imkanı sağlıyor bize. İlk seanstan itibaren sonuçlarını görebiliyoruz. Hem mevcut kolajeni sıkılaştırabiliyoruz hem yeni kolajen sentezi tetikleyebiliyoruz. Böylelikle hastalarımızın yüzü daha toparlanmış oluyor, daha sıkı bir ciltleri oluyor. Aynı zamanda gençleşmenin dışında yine yanık izlerinde, skar izlerinde, çatlaklarda da tedavi amaçlı kullanıyoruz. O yüzden kliniğimizin en sevdiğimiz cihazı olarak söyleyebiliriz.
Hastalar da memnun değil mi?
Hastalar da çok memnun. Yani dediğim gibi ilk seanstan itibaren etkisini gördükleri için diğer seanslarına daha bir istekli geliyorlar. Çok güzel gidiyor tedavi şeklimiz.
Peki günlük hayatlarına hemen dönebiliyorlar değil mi kullandıktan sonra yani?
2-3 günlük bir iyileşme süreci oluyor hastalarımızın biraz, çünkü ister istemez işlem sonrası eritem oluyor. Belki bazı hastalarda biraz ödem olabiliyor. Ama çok sosyal hayatlarını kısıtlayacak bir işlem değil. Ertesi gün dahi hani işlerine devam edebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.